Merhaba arkadaşlar, HomeKoWorld Legend sekizinci ay sekizinci bölümümüzdeyiz. Bu bölüm neler yapacağız? Ee, akşam bir zindan map'i var. Map'e bakarız. Ee, kristal düşürmeye çalışacağız. Oraya bir gireceğiz. Orayı bir deneriz. Onun haricinde ee, normal P K'dan gelen chestlerimiz var. Biraz da toparlayacağım. Akademi öncesi zaten mevcut kastımız tutarı harcıyoruz. Fazla içeri üstüne bir şey eklemiyorum şu an. Upgrade deniyoruz. Onu bir deneyeceğiz. Iron Belt eksiğimiz var. Akara Box kırıyorum sürekli. Biraz Akara Box toplayacağım. Onları bir kırarız, çeviririz. Yani çıkan dropları da değiştiririz. Bakalım alabileceğiz mi? Onu deneyimleriz. Artı olarak da birkaç gündür biriktirdiğim yedi itemler var. Hepsini bir toplu sekize atacağım. Geçme durumuna göre, hani değerine göre de olmadı dokuza atarız. Şu an için devam ediyoruz bir yandan. Evet, geldik chest kırmamıza. on tane Eternal'ımız var. on beş tane Boost Challenger'ımız var. on beş tane düz, elli tane daha Karabox. Biraz box'a fazla gittik. Deneyelim. Şuradan başlayalım. Bunu bir kapatacağım çeri çöpü. Buradan alacağımız Glacier, L R, Teaching, Dignity. Bunları kapatacağız. Tirelleri de kapatıyorum artı beş. Gereksiz. Ronsları da aynı şekilde kapattık. Yapaları da kapattım. Amaç malzeme çıkarmak. Kaydeder. De gönderelim. Oradan bir serpent geldi. Bunu kapatmamış mıyız ya? Pegasus. Gibi gibi gibi. Şöyle kalsın şimdilik. Bunları seriden basacağız zaten. Şu arkadaş çöp. Bu da kalsın. Şuradan. Gerçi burayı kapatmayacağım. Atsın atacağını. Bakalım. Böyle dörtlü sepetleyelim. Güzel. İki tane yedi serpent. Bir tane yedi phoenix gelmiş. Bunlar altı. Tirele gerek yok. Fire Smart. Ben çöpe. Şunları bir dizelim.
Güzel oldu. İki tane detay verdi. İki daha. Temiz. Güzel oldu. Upgrade ekleyeceğiz orayı da. Deterler, smartlar. Şey de mitril. Burada kalsın. Basılacaklar da. Geldik Akara Box'a. Asıl mevzuya. Yine başladık Kristal Web'de. Bunlara bir çevirelim hemen. Şu Gümlet, Kristal Gate. L K P, L K P, Lil, Opal, bir Opal daha, bir kristal, bir plat, bir P. Çok güzel yakıyoruz. Bari bir çevir de şöyle on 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 çevirelim ya. Sike, silver kalacak. B D N verdi. Biraz verdi. Value Link. yedi yüz K C'yi üstümüze kıralım. Buraya. Roll. F R, F R, F R, Mining. Sadece küpeleri ayırıyorum. Geldik yeniden. Bunun drop'um yok. Bizim göremiyoruz. Silver'ları bir temizleyeyim üstümden.
Kok hiç atmıyor herhalde. Aynen. Böyle bir hızlandıralım. Bir yedi yüz K daha çektik oradan. Geldik buraya. Şunu da son olarak beşli gümledik. Akara'nın drop'u bizde yok gibi bir şey oldu. Kalanlar da bizde kalıyor. Hemen şu şeyleri de halledelim. Ivırımızı zıvırımızı. Seriden gümletelim. Şunu yaktık. Arkadaşı gönderdik. beşte kapattık, açtık. Sıfırda. altıya bile yanıyorsa işimiz biraz zor gibi. Geldi. Peşine bir tane daha. F R yedi çıkardık oradan. Onu yaktık. Detere koyduk. Üçüncü slotta bastık. Bıraktık abi. Vermedi. Bir tane stand isteyelim. sekizde attım. Bozduk koyduk yedide gönderdik. Gelmedi. Bir tane kitabı gönderdik hemen peşine. Leader'lar atalım. Anvil çok kırıcısın ya bu ara.
Bir stun, bir smart, bir fire çektik buradan da. Güzel bir yedi çantası yaptık. Buranın tamamı. Bir tane de D D'miz var kafalık. sekiz atacağım. yirmi dört, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi yedi. Biz de otuza tamamlayalım. Akademide bir şey kalmadı. Akademi öncesi son bir çilleniyoruz öyle. Şu arkadaşı baştan gönderelim. Bu gitti. Bu gitti. Ben bir dignity atalım. Serpent attık. Phoenix. Gelir mi? Gelmedi. Bir serpent daha. Bir prevledik. Peşine bir tane Tiger gönderdim hemen. Amvelli bizi üzüyorsun. Bu gelmedi. Peşine bir smart atacağız. yedi de göndermek istedim yani. Ne bilmiyorum da. Bu nasıl bir oran? Üstümüzü başımızı mı yırtalım? Yani.
Şaka yapıyorsun ya. Geçe geçe serpenti mi geçirdim gerçekten? İlk slottaymış herhalde. Gönderdik. O da geçmedi. Şuradan beş mi sekiz mi büyük koyma kanka diyor. Boş ver diyor. Şunu şöyle yap diyor. Bas diyor. beş sekiz dokuz beş sekiz dokuz. Çanta külliği zarar oldu. O da gelmedi. Son olarak şuradan şöyle bir yönlenelim. Dönelim. Arkayı yaslayalım. Bir tane dayadı mı her şey ya olur ya olmaz. Şuradan. Ancak sen dokuz olursan zaten bu iş olur. Şu aşamadan sonra. O yüzden seni dokuzda yönletelim. Gel böyle. Seni de sekizde saldık. Temiz iki. Bugün pazartesi. Zindan map'i aktif. Saat on bir on iki arası. Herkesi bekliyor map'te. Tam mobların çıkma dakikası geliyor zaten. Büyüklü küçüklü moblar var zaten. Mümkün olduğunca hepsine vuruyoruz.
yüzde bir drop var. Burada doğuda manner biriktiriyoruz beş yüz seksen bir. bin tane olduğunda birer tane toz alabiliyoruz. Random zaten droplar. Bir yandan deniyoruz. Artık kim ne kalırsa. Normalde kesilmesi bir tık üzücü. Mageler alanını aldığı için. Manaserik normalde. Lootumuz sıfırda. Yanında karşılıklı P K devam ediyor. Mob tutmak gerçekten zor. Manner'ını alalım diye uğraşıyoruz. Öldük mü, ölmedik mi? En azından bir tur. Drop alamasak da Manner aldık oradan. Alan bayağı daraldı. Haritayı da bir tur turlayalım. C R'ler de mevcut zaten. Ekstra. Oralar bayağı karışmış.
Karşılıklı oda paylaşımları olmuş zaten. Bir yandan yükleniyor herkes. Bakalım drop alan var mı diye. Burada yok. Ve bu şekilde paylaşımlar oluyor zaten. on üç dakikada bir atıyor bossları. Bu şekilde map'i değerlendirebilirsiniz.